İyi akşamlar. Beyler bakın, ben canlı yayın açıyorsam bayan arkadaşlarım için açıyorum. Yok siz oradan asılıyorsunuz, yok gözlerin güzel, benimle çıkar mısın? Arkadaşlar ben evliyim, ben sizinle neden çıkayım? Ayıp.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Geldi.
Olta geldi.
Geldi.
Olta geldi.
Sponsor arıyorum. Eğer olursa çok iyi şeyler yapacağız tabii.
Tamam. Ne kadar mesela, ne kadar paraya ihtiyacın var? Biz Beyaz Şov olarak mesela <laughs> gerçekten de söyle, ne kadar ihtiyacın var?
Çok çok ciddi bir proje için yaklaşık 40-50 bin dolarlık bir ama bu hani dünya çapında bir proje.
Evet. Peki albüm nasıl gidiyor?
1, 2, 3, başla.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs> Vallahi nasıl geçti lan vallahi. <laughs> Ulan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oldu be?
Bu halin ne senin?
Ne halim var?
Kim öptü seni?
Ne? Yemin ediyorum haberim yok.
Doğruyu söyle bana Erhan.
Yemin ediyorum haberim yok. İşten geliyorum kızım. Kur'an çarpsın haberim yok. Aa, vallahi billahi haberim yok diyorum sana.
İnanmıyorum sana.